Bir zamanlar küçük bir köyde adı Ali olan bir çocuk yaşardı. Ali'nin en büyük tutkusu doğadaki hayvanları keşfetmek ve onlarla vakit geçirmekti. Köydeki diğer çocuklar futbol oynamayı veya video oyunları oynamayı tercih ederken Ali ormanın derinliklerine doğru yol almayı ve yeni dostlar edinmeyi severdi. Bir gün Ali ormanda dolaşırken ağaçların arasında bir aslan gördü. Aslan ürkekçe baksa da Ali'nin yaklaşımına alıştı ve onunla iletişim kurmaya başladı. Ali, aslanla konuşmayı öğrendi ve onunla oynamak için her gün ormana gitti. Annesi de hayvanları sevdiği için Ali'nin hayvanlara alışması uzun sürmemişti. Bir süre sonra Ali'nin hayvanlarla geçirdiği zaman kasabada konuşulmaya başladı. Diğer çocuklar da doğaya ilgi duymaya başladılar ve Ali'nin izinden gitmeye karar verdiler. Artık her gün bir grup çocuk ormanda yeni hayvanlar keşfetmeye ve onlarla vakit geçirmeye başladılar. Ali ve arkadaşlarının köyü hayvanlarla dolu bir cennet gibi görünüyordu ve herkes doğayı sevmeye ve korumaya kararlıydı. Onlar doğanın iç içe olduğu bir dünyada yaşamaya devam ettiler ve hayvanlarla dolu maceralarını birlikte sürdürdüler.